Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Dişilerimizi açtık yavrularla beraber. 2 gündür kapalıydılar. Sabahtan bir çitlimizi açtık. Bir güzel havalandırdık, güneşlendirdik. Yavrularımız artık konargaya şuraya buraya konuyorlar, kalkıyorlar. Artık bunların işini almamız lazım. Ama ızgara bekliyorum. Bu kümese ızgara döşedikten sonra inşallah alacağız. Damımızda yenilikler var. Güzel şeyler oldu. Video çekmek için, efendime söyleyeyim, karantina bölgesi olarak, ne bileyim, kaçak kuş konduğunda yakaladığımızda daha doğrusu güzel videosunu, fotoğrafını çekip sergilemek için bir yer yaptırdık. Çok güzel bir yer oldu. Şöyle göstereyim. Kızımız da oturuyor. <laughs> Şöyle arkadaşlar. Çok güzel oldu. Altı tamamen ızgara. Dış olduğu gibi yere düşecek. Şu iki kümesimizi de bu şekilde değerlendirdik. <coughs> Birini çit etmek, birini gerekirse karantina. Burası da stüdyo. Yani kuşun burada videosunu çekmek için mesela şu şekilde yakın çekim yapmak için güzelce bunu yaptırdık. Sağ olsun arkadaşımız bunu yaptı, bitirdi. İş yerinden bir arkadaşımız malzemeyi aldık. Yani güzel oldu. Hem bu köşe temizlenmiş oldu. Daha iyi oldu. Halburumuzu böyle astık maşallah. Bağırsaktan arkadaşlar. Halburumuz. Kızım öyle yapma. <laughs> Kızım da yanımda sürekli peşimi bırakmıyor maşallah. Yavruları bunların yanına koyacağız. Şu kümesi ızgara döşedikten sonra inşallah. Sağ olsun Bahtiyar abimizin de bize bir tane kırmızı güllü hediyesi oldu. 4 çekkeli. Bir türlü öttüğünü görmedim. Birkaç gündür izleyemedim, takip edemedim. Erkek olanı seçti. Ben kendime göre erkek olanı aldım ama inşallah dişi değildir. Onu da şöyle bir göstereyim kümesin içinde. Şurada arkadaşlar. Yani bana erkek gibi duruyor, son şahında, çok genç. Şu kara dervişal de bizim 3 ay, 3,5 ay önce yakalanan kara dervişalimiz arkadaşlar. Onu da bulduk çok şükür. Gerisi değerince aldık. Kendi yavrudan kuşumuz. Derviş Ali'miz. Kırmızı güllüğü dediğim gibi yani bana erkek gibi geliyor. 4 çekkeli kırmızı güllümüz yok. İnşallah erkektir. Şimdi yer değişikliği olduğu için hayvan çok tedirgin, bir türlü daha benimsemedi buraya. Ayağında da zaten Bahtiyar abimizin adı yazıyor. Mesut Bahtiyar. Kral işareti var. Kendisine buradan selam olsun.
Allah, ne oluyor? Kuşlar dolanıyorlar. Tutsaklarımız da var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şöyle bir gök keşbir, Filistin keşbir, patiksiz güzel bir erkek. Şöyle bir gök kuyruk erkek var arkadaşlar. Şöyle de bir pullu çok güzel bir kara posta var. Maşallah kafası sipsivri. Bunları gece yakaladık. Bir tek gök keşbiri gündüz yakaladık. Haricinde postalarımız zaten burada. Burada bir gök keşbirimiz var. Düzeltiyorum. Göğ alacamız var. O biraz keyifsiz duruyor. <clears throat> Onu alacağız inşallah. Şurada birkaç gün dinlendireceğiz. Çitlilerimizin de yeni yavruları çıkmaya başladı. Şu an 4 tane, bir tane yavruyu öldürdü. Çitli yani bakmamış mı ne olmuşsa anlamadım. Öldükten sonra fark ettim. Kızın tutsakları izliyor. O yavrular da henüz daha atkınına girmediler. İnşallah onlara bu dişilerden süneleceğiz arkadaşlar. Uçanların hepsi dişi. Bir tane erkek var. Şurada bizim güalaca posta var. Bakın köşede. Düzeltiyorum. Mor alaca postamız var köşede. O kuşumuzu biraz kanatlarında eksik var. Atmış kendisi. Onu için bunların yanına aldık. Öbür tarafta durmuyor çünkü uçuyor. Kanatlarının patlamasından korkuyorum. Ne yapıyorsun kızım? Bir konsalardı. Ya şu kırmızı güllü inşallah erkektir ya. Bahtiyar abi de bir sürü var. Hepsini satacağım diyor. Erkek olanı biz seçtik. Olmazsa onu şurada bir dişiyle kapatayım. At hadi kızım.
Tamam.
At yere, onlar gelince yerler. Tamam gel şimdi. Bak tam konuyorlardı, keşbir kalktı bu sefer. Maşallah bunlar uçmaya doymuyor. Bunları birkaç gündür kapatıyorum. Öncesinde bunları bırakıyorduk arkadaşlar. Kayboluyorlardı. Saatlerce gelmiyorlardı. O yüzden birkaç gündür kapalı tutuyorum bunları. Zaten 11 tane. 3 tane de burada var. Bu üçü yavru. Şu mor alaca hariç. Mor alaca bizim uçan postaların uçan kuşu. Şu 3 tane de yavru. Ben bunun biri erkek, düzeltiyorum. İkisi erkek, biri dişi diye biliyorum. Bakacağız, göreceğiz. Elvanlarımızdan bir kara çarşılımız eksik. Onu da işte geçen gün yakalandı maalesef.
Şu Filistin seçtiğimizin ayağında bir sıkıntı var. Ama şimdi deport vereceğiz. Şimdi burası elvan kümesimiz. Şu kepezliği sahiplendireceğiz arkadaşlar. Şu karayı sahiplendireceğiz. Bu arkadaşlar bu kuşlarımız konuyor. Bunlar biraz sıkıya geldiği zaman gidip konuyorlar. Benim çok canımı sıkıyorlar. Geçen sene uçan kuşlarımdı aslında bunlar. Hiçbir sıkıntıları yoktu. Yani bu sene niyeyse böyle yapıyorlar. Anlamadım. Kırmızı macarımız zaten yavrudan kuşumuz. Aynı keza kırmızı gümüşlerimizi yavruyken sahiplenmiştik. İki kardeş bunlar. Şu mor gümüşümüz işte yakalandı, geri aldık. Kır postamız yakalandı, geri aldık. Elvanlarımız bu şekilde. Yani burada 21 tane var. 2 tane sahiplendireceğiz. Bunlar zaten elvan değil. 19. İnşallah kırmızı güllü, kara dervişalimiz var. Onları da koyduk mu buraya geri 20-21 olur. Burayı bir 30 yapacağım, yeter. Burada kır posta çıkacak. Yan tarafa geçecek yani. O da daha çok genç yavru diye bu tarafa aldım. Çünkü o taraf çok hızlı. Bir de sabahları Allah esirgesin bir bırakıyorum arkadaşlar. Yani Osmaniye'nin öbür ucuna gidiyorlar. Çok güzel uçuyorlar. Bir geliyorlar 45-50 tane, yani 42 tane bırakıyoruz. Bir geliyorlar 45-50 tane. Her gelmesine 3-5 fazla oluyor. Kondurabildiğimizi konduruyoruz. Yakalayabildiğimizi yakalıyoruz. Yakalayamadığımız zaten geri evine gidiyor. Sıkıntı yok. Bak mor alaca nasıl zorlanıyor uçarken. Burada da postalarımız var. Dinleniyorlar. Bunları da açacağız. Şimdi şu dişilerimiz bir güneşlensin. Bir iki gündür kapalı bu hayvanlar. Güneşlensin, keyiflensin inşallah. Onları da açacağız güzelce. O yavruları da inşallah buraya tam böyle yeni atkına girdiğinde koyarsak bunların arkasına benim tahminim sun olurlar. Oh vallahi bir tane kırmızı. Neymiş o ya? Vallahi kırmızı çarşılıya benzettim. Kuyruğu beyaz bir şey de. Kırmızı Hollanda gibi böyle güzel bir hayvan orada uçuyor. Tekten. Dur bakalım, döndü. Bu dişilerimizden de kara güllümüzü sahiplendirdik arkadaşlar geçenlerde. Bakacağız duruma göre. Yok, geri gitti. Hiç ürkütmeye gerek yok kuşlarımızı. Şimdi şu kırmızı güllüyle kara derviş Ali'yi çıkartalım. Şu kuşun erkek mi dişi mi onu test etmemiz lazım. Bunu bir dişiyle kapatmamız lazım. Kara derviş Ali'miz erkek, bizim kendi kuşumuz. Aralarından Oynama kızım, hayır. Ecem. Bizim kız çitlinin içine giriyor. O da hayvanlar tedirgin oluyor. Güzel oldu ya. Gerçekten çok güzel oldu. Buradan inşallah güzel videolar çekeceğiz. Kuşlarımızı sahiplendireceğimiz zaman. Güzel stüdyomuz oldu.
Baba.
Efendim güzel.
Şuraya bir şey saklamışlar.
Bir şey mi saklamışlar?
Evet.
Neyi saklamışlar?
Gel gel gel.
Evet, kuşlarımızı da bir güzel yıkandıracağız. Gel güzelim, sen geç böyle. Güzelce bir yıkansın bu hayvanlar. Birkaç gündür kapalılar. Malum güneşi bulmuşuz. Güzelce havalansınlar. Vallahi değerli arkadaşlar, Osmaniye'de artık Ekim ayı bitti sayılır. Kasım ayına girdik. Hala kısa kolluyla geziyoruz. Kış gelecek, kötü gelecek. Bizi de etkileyecek, hayvanları da etkileyecek. O kötü. Yani kümeslerin önüne muşamba düşünüyorum. Hem muşamba güneşi alır, hem de soğuktan etkiler diye bir düşüncem var. Gel gitme kızım, gel. Gel yıkansınlar, korkarlar ama sen gidersen. Gördün mü? Sen gidersen korkarlar. Otur bak sen şuraya.
Ama doldurmaya gidiyorum.
Kendisi doluyor, içinde şey var ya orada. Sen gidersen korkarlar, gidip yıkanmazlar. Banyo yapacaklar onlar. F-16 gibi uçuyorlar maşallah. Ama yine de bunlar tabii bizim postaların arkasına alışamıyor. Ecem durmuyor ki, Ecem dursa. Dolar o dolar, sen gel bakalım buraya gel. Karalacayla kara kuyruk iki kardeş uçuyorlar. Ya bu kuşlar var ya, ikisi de ilk yumurta, ikisi de dişi çıktı ya. Şaka gibi yani. Gerçekten çok enteresan. Bu kırmızı güllü nerede bu hayvan, niye bu kadar ürkek ya? Erkek olduğunu da bir türlü göremedik ki arkadaş. Kümesten dışarı çıkmıyor. Çıktığı zaman geri giriyor. Son şu anda çok genç. <coughs> Yani ben genç olduğu için özellikle onu sahiplendim. Öbürleri biraz ekeleşmiş. Daha küçükler de var. Onlar da çok küçük diye şey yapmadık.
Güneşi bulmuşken güzel bir yıkansınlar. Şimdi bunların içine zaten ızgarayı döşedikten sonra 12 tane yavru koyacağız kendi yavrularımızdan. Tamamen yeme düştüler. Tamamen anne babalarından ayrıldılar. Gel kızım uzaklaş.
Ama dökülüyor, döktük.
Tamam dökülsün bir şey olmaz. Hadi kapat şu çeşmeyi.
Niye?
Çeşmeye bak buradan kapat. Diğer tarafa.
Tamam.
Evet.
Yapamayayım.
Ecem'den çekiniyorlar. <laughs> Kara derviş halimizle güzel bir karnını doyurdum. Gel gitme gel.
Ben korkular.
Korkuyorlar tabii. Sana gitme dedim. <laughs> Sen gidiyorsun oraya niye? Bırak yıkansınlar. Yanlarına giderse korkarlar. Kara derviş halimizi geçen akşam bir güzel bir doyurduk. Yolduk arkadaşlar. Kırpıktı, kırpmışlar. Yakalandığından beri kırpıkmış. <clears throat> Kara kuyruk dişi çıktı. Benim çok canımı sıktı. Yani bu ilk yumurtaydı. Kardeşi bunun ölmüştü o zaman. Hatırlıyorum. Büyük olandı. Bak mesela şu karalacı da aynı şekilde. Bu da büyük olandı. Bunun da kardeşi öldü. O da dişi çıktı. Yani çok enteresan bir durum. Bunların ilk karın kardeşleri de beyaz posta. Onlar da mesela çiftiyle erkek çıktı. Demek ki bunlar da çiftiyle dişi çıkmışlar. Ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. Yani bunları ben erkek görüyordum. İkisi de erkek olsaydı ikisi de fevkalade çok güzel kuşlar. Neyse yapacak bir şey yok. Yani 12-13 tane dişimiz var. Bunu 10'a düşüreceğiz. Belki kara çarşılıyı renklileri bir sahiplendiririz. Duruma göre bakalım. İhtiyacı olanlara. Kara çarşılı erkeğimiz gene yakalandı. Bu sefer bizim hatamızdan yakalandı. Geçen sefer de kendi hatasıydı. Bu sefer biz karışmada alt kuşu çok erken bıraktık. Alt kuş da gitti karıştı ummana. Öyle olunca alt kuşumuzdan o gün 4 tane yakalattık arkadaşlar. 3 tanesini bulduk. Bir tanesini bulamadık maalesef. O da kara çarşılı çıkarmadılar. Yani 2 kişi ayrı ayrı çevirdiğini söylüyor. Konduramadıklarını söylüyorlar.
Baba ama kapatamamış.
Kapattık kızım, gel. Kapattık kapattık. Sen dayanamıyorsun, oraya gideceğim bize. Ne yapacaksın orada? Hı? Güzel oldu ya video yerim. Şimdi inşallah şu kaçakların da güzel güzel videolarını çekeriz. Ondan sonra sahiplendiririz. Şu yavru da, öndeki yavru da bakın şu martı keşbir yavrusu. Bu da bize köyden geldi. Bunun anne babasını köye hediye etmiştik, sahiplendirmiştik bir dönem hambal yapmaları için. O da zaten altına yumurta sürememişler mi, denk getirememişler mi, bir şeyler olmuş. Bu yavru çıkmış. Bunun bir kardeşi bizde uçuyor. Böyle yüksek bir beyazımız var biliyorsunuz. O bizde uçuyor arkadaşlar. Bunun abisi büyük abilerinden. Hatta bir bakalım. Gözüme çarpmadı az önce ya. Yani burada. Bunu orta tarafa alacağız. Bunun burada ne işi var onu anlamadım ben. Yanlış kümeste, bunu yan tarafa alacağız. Şu göğünün arkasında. Aa. Neyse alırız, sıkıntı yok. Şimdilik dursun. Daha onları da çıkartıp yıkandıracağız. Şu kırmızı küllüğü deneyeceğim. Dişi mi erkek mi diye şurada bir deneyeceğiz bakalım. Şurada deneyelim. Veya şurada deneriz. Göğ alacağı buraya dinlendirmeye alacağız. Şeyi de buraya dinlendirmeye alacağız. Filistin keşfiri ayağı ağrıyor. Ona da bir dekort vereceğiz. Şurada bir sarı çubuklu postamız var. Ona bir dekort vereceğiz. Ayağı ağrıyor.
Baba bak kulak gibi.
Gördüm güzel. Hatta tip Filistin keşfirimizi alalım. Vallahi bu kuş sabah işe giderken uçurduk. Bir sıkıntısı yoktu. Yem yemesinde falan bir sıkıntı yok. Sadece gördüğünüz gibi bakın şu sağ ayağının üstüne basamıyor. Ben baktım. Yani bir sıkıntı göremedim ayağında. Ya muhtemelen ızgaraların arasına bir yerde kavga ederken sıkıştırmıştır. İncitmiştir ayağını. Çünkü geçen gün aynısı beyaz kuyrukta oldu. Izgaranın köşesine böyle dip köşelerde yerlere sıkıştırmış. Yani burada dursun bakalım bir iki gün bu hayvan bir kendine gelsin. Ondan sonra geri kuşumuzun içine katarız. Hatta güve alacağımızı da alacağız. Güve alacağımızı da alalım. Onu da şuraya koyalım.
Şiş.
Şimdi Filistin keşfirimizi burada birkaç gün muhafaza edeceğiz. Bu da güve alaca postamız arkadaşlar. Bizim karışma kuşumuz. Dediğim gibi bundan da muhtemelen kursak mantarı var. Ondan dolayı böyle hayvan uçamıyor. Yani Çok uçarken böyle pehlül pehlül kendini sağa sola atmaya çalışıyor. Geliyor kendini damın üstüne çakıyor. Normalde zehir zembelek uçan kuş. Şimdi ilacını verdik. Bize kursak mantar için bir ilaç vardı. Şu şekilde göstereyim. Zaten ne diyor? Hayvan sağlığı için kullanılır diyor. Bundan verdik. Şu hap zaten ishal için. İshal yok kuşumuzda. Dekort ağrı için, eklem ağrıları, sızıları için. Onun haricinde tetramazetimiz zaten biliyorsunuz. Antibiyotik damlalarımız var. Üst solunum, hırlama, fık fık. Şunlar da yavrular için vitamin.
Gel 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 gel.
<clears throat> Şimdi onu oraya koyduk. Bunu buraya koyduk. Şuraya da kırmızı güllüyü çit edeceğiz. Yani bakacağız. Erkekliğini göreceğiz. Erkek mi dişi mi? Zaten erkekse dişiyi ötmeye başlar diye düşünüyorum. Hayvan kümesten çıkmıyor ya. Böyle bir şey görmedim ben ya. Yani yavrudan kuş ilk defa anne babadan ayrılıyor. Dur bakalım onu hangi dişiye vurabiliriz? Vuracağımız dişiler de hep şeyin üstünde, kızgın dişiler. Neyse dursun bakalım şimdi. Öncelik şunları yaptık. Onlara biraz suluk koyacağız. Lan arkadaş uçan kuşta da böyle oldu mu ben ayar oluyorum ya. Durduk yere var ya. Aa bak çitlilerde de var. Molalaca dişi keyifsiz. Bilmiyorum niye. Bakımını da yapıyoruz. Tedavisini, temizliğini, her şeyini yapıyoruz. Yine de oluyor. Sarı çubuklu da topallıyor. Yani niye bilmiyorum. Ona da şimdi vereceğiz. Dekorttan. Yani durum vaziyet bu. Burası güzel oldu. Şimdi sularını da koyarız. Bunlar burada dursunlar. Ondan sonra tedavilerini burada geçiriyor. Yapma kızım, korkuyor. Yapma, hayır. Yani durum vaziyet bu arkadaşlar. Damımızdaki yenilik bu şekildeydi. Görüşmek üzere.